Onları.
İnşaatımıza mani olunuyor.
Bir ay sonra bitirsinler, bize bir şey ver.
Yani nereden inşaat malzemesini getirelim?
Ya hepsini yaparız abi.
Hiç önemli değil. Saat 12'den sonra pek artık.
Abi gene konuşuruz yani bir konuşuruz yani.
Ben de şuradan güzergah gösterebilirim size.
Konuşalım. Konuşa konuşalım.
Yani olmayan bir yoldan güzergah göstermek ne kadar mantıklıdır?
İsteğimiz bu ya. Sadece şuraya güzel bir yakışmıyor buraya ya.
Buyurun geçelim.
Bence de yakışmıyor.
Yol nerede?
Yakışmıyor.
Yolu bana bir gösterir misiniz?
Ben bir şeyde Sayın Fatma Kaptan Hürriyetler'de bir şey bekliyorum.
Yani yürüyüş yolundan McDonald's'a inen taraftaki yolu bana bir gösterir misiniz? Yani mevcut olan yol dediniz ya.
Altıncı randevumuzda talep ettim.
Ama evet. Bak şimdi daha önce burada ayaküstü konuşuldu.
Nerede yol? Hayır buyurun. Yani yaya olarak evet. Araç trafiği için açılan yolu bir gösterirseniz ben de oradan geçeyim.
Ruhsatı alamadığınızı konuşunca hemen biz hepimizin yanında imar müdürümüzü aradı.
Hemen yapıldığı, evet.
Ama oysa bak bunları ama şunlar konuşmak
Allah bin kere razı olsun söylüyorum. Hiçbir şeyimiz yok.
Tabii çok çok kolaylık
lazım değil mi?
Abi rica ederim.
Yo,
gösterdiniz yani o
Evet.
bu konuda
Onların hepsini söylüyoruz.
Sonra
Reşat Bey bakın daha öncesindeki görüşmelerimizde de
ne zaman geldiyseniz size kapımız açık dediğim doğru mu?
Dedi.
Dedi.
Ne zaman gelirseniz çayımız hazır diyoruz değil mi?
Hepsini söyledik. Hepsini söylediniz.
Ama bunlar randevu alamamak değil ha.
Hayır efendim, biz randevu yok.
Değil.
Hanımefendi.